Merhabalar, yine ben. Kanalıma hoş geldiniz tekrar. Ee, en son e, bir kot pantolonunu bozup e, şey bir tane etek yapmıştık. Böyle bir etek yapmıştık. Bir de benim gömleği bozmuştuk. Ee, bu şekilde bir etek yapmıştık en son. Sonra o gün hızımı alamadım ben. Tekrar başka bir kot pantolon daha vardı. Böyle bir tane daha yaptım. Bu şekilde. Şimdi bunlardan kalan bir sürü parçam var burada. Şimdi ben bunları da değerlendirmek istiyorum. Bir şekilde e, bunların da bir şeyler e, oluşturacağını düşünüyorum. E, küçük bir yastık yapmak istiyorum. E, bunun devamı e, olabilir. Hani başka renkteki kotlarla da bunun devamını sağlayabilirsiniz. Hani bu yetmeyebilir çünkü. O yüzden e, şöyle bir kotu e, kalıpla çalışacağım bugün. Bu şekilde e, önce çizelim. Bir tabak alalım. Tam daire olması için çizelim. Bu şekilde. Ben e, kotu iki katını da kullan, kullanıyorum. Hani bir kestiğimde iki tane parça birden olsun diye. Bu şekilde daireyi çıkartıyorum. İnanılmaz zevkli bir şey bunlar ya. Atamadım. İki gündür bekliyor bu parçalarım benim. Atamadım ya. Bir şeyler daha yapmam lazım. O parçalar çok daha güzel şeyler yapılarak değerlendirilir diye düşündüm. Ve yapacağım. İki kat olduğu için kotun kesimi zaten zor. Bu şekilde kestik. Şimdi bir açık kot, bir tane de koyu kot kullanacağım ikisinin şeyinde. Bu ikisini açıklı koyulu bu ikisini kullanacağım. Bunların ortasına bu şekilde bir kare yaptım ama bunun ortasına biraz büyük gelecek bu. O yüzden karemi biraz küçültüp yapmam gerekeni size anlatacağım. Böyle. Bunun tam ortasına sığacak şekilde bir kare lazım. Tamam. Bu yeterli. Şimdi bu böyle dursun. Bir de koyu renkli kotumu kesmem lazım. Aynı şekilde daire yapıp Önce çizin çünkü tam daire kesemeyebilirsiniz. Eğer çizmezseniz. Şimdi bunu da kestikten sonra bunun içine de yine kendi rengine yakın olsun. Şu benim gömleğim var ya, bundan bir kare yapmak istiyorum içine. Mesela aynı ölçü olduğu için bunun karesinden faydalanabilirim. Tekrar e, ölçmeye falan gerek yok. Bunu kestik zaten. Bunun karesinden faydalanıp bir kare daha keseceğim. Koyu kotum için. Bu açıkla koyu kotumu kombin yapacağım. Şimdi bu açıklı koyulu bunun. Bu koyulu koyulu da bunun. Şimdi bunları makinede dikip birbirlerine birleştirip daha sonrasında size hazır olarak göstereceğim. Şimdi önce açık koyu açık kotumu dikeyim. Bunu ortaya tam ortaladıktan sonra, yerleştirdikten sonra bunların katlama yerleri zaten belli oluyor. Onu bu şekilde dikiyorum. Burayı kestim, bakın. Burası bir kanat oluştu. Öbürünü de büktüm. Öbürü de oluştu. Şimdi diğerini büktüm. Bu da. Şimdi Şimdi karemiz oluştu. Aynı şekilde bu koyu kotumu da aynı şekle getirip bunları birleştireceğim.
Ee, ben uzun sürmesin diye kendim birleştirdim parçaları. Çünkü biraz teferruatlı bir iş bu. Hani parça parça çok küçük şeylerle uğraşıyorsun ve zamanını alan şeyler. O yüzden e, ben birleştirdim. Son bitmiş halini göstermek istiyorum size. Bu şekilde bir yastığım oluştu. İçine de benim e, biraz pamuğum vardı, onu bastım. Bu şekilde bir yastık oluştu. Bunun büyüğünü yapabilirsiniz. E, bu şekilde e, şey runner yapabilirsiniz. E, aynı şekilde ne bileyim runner takımları yaptım ben e, yazın. E, mesela e, bu runner'ı yapıp e, sandalyelerine de böyle küçük yastıklar yaptım. Çok e, şık duruyor. Onu yapabilirsiniz. En azından şöyle bir rahatlığım var. E, ben bu parçaları atmadım. <laughs> Değerlendirdim. O yüzden mutluyum. Diğer e, videomuzda görüşmek üzere. E, iyi günler dilerim.